Şimdi de basit bir bakkal projesi yapacağız. Bakkal projesi için cmd idle yazıp idle'ımı açıyorum. Açamıyorum. Ben cmd'yi kapattım mı burası da kapanıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? O yüzden cmd'yi kapatmayın böyle yaparken. Idle yazıp çalıştırdım. Buraya file diyorum. New file diyorum. Fare şeyden kayıyor. Farenin altı şey olmuş. Şimdi bakkal projesi için biz bunu Java'da yapmıştık. Burada yapmak için ne gerekiyor? Bakkalın diyelim 3 tane şey var. 3 tane eşya satıyor. Bisküvi olsun, çikolata olsun, ekmek olsun. Öncelikle şöyle yapacağız. Bakkalın bisküvi, çikolata, ekmek sattığı sayıları hesaplayıp bakkalın elde ettiği karı bulacağız arkadaşlar. Öncelikle bisküvi sayısı için BS yapıyorum. Eşittir. Bisküvi sayısı yazıyordum. Bisküvi sayısı kaç olsun? 500 olsun. Şuraya bir yorum satırı ekliyorum. Bisküvi sayısı. Bu şey sharp işareti, şu işaret yorum satırı demek. Java'da böyle iki tane bölü işareti olduğu gibi burası bu şey bu sharp işareti de Python'da yorum satırı demek. Bu kırmızı yazılar programda okunmuyor. Bisküvi sayısı 500. Çikolata sayısı için CS diyorum. CS eşittir. Çikolatalar bisküvilerden daha fazladır herhalde. 600 yapıyorum. Sharp koyuyorum. Buraya da çikolata sayısı diyorum. Ondan sonra ekmek sayısı için ES yapıyorum. Ekmek de 100 tane olsun. Yani yorum satırımı ekleyebilirsem ekliyorum. Buraya da ekmek sayısı diyorum. Ondan sonra bize ne lazım? Satıldığı sayılar lazım. Ya da öncelikle fiyatları lazım. Yani şuraya BF yazıyorum. Bisküvi fiyatları. Bisküvi fiyatı kaç para olsun? 1.75 olsun. Bisküvimiz 1.75 lira. Aha. Bisküvi fiyatı yazıyorum. Ondan sonra çikolata fiyatı için CF yazıyorum. Eşittir. Çikolatamız 2 lira olsun. Yorum satırımızı koyup buraya da çikolata fiyatı yazıyorum. Kendimi kontrol edeyim. Sıkıntı yok. Ekmek fiyatı için de EF yazıyorum. Ekmeğimiz de 1 lira olsun. Buraya da ekmek fiyatı yazıyorum. Şimdi bize satılan bunların satıldığı sayılar lazım değil mi? SB yazıyorum. SB tahmin ettiğiniz gibi satılan bisküvi sayısı olsun. 500 tane bisküviden 111 tane bisküvi satılsın. Kafadan sallıyorum arkadaşlar. Bu satılan bisküvi olsun. Evet, satılan çikolata sayısı için SC yazıyorum. Çikolata da kaç tane satılsın? 333 tane satılsın. 332 tane satılsın. Çok absürt yapmayalım.
Bu da satılan çikolata sayısı olsun. Ondan sonra satılan ekmek sayısı. Satılan ekmeği de ekmekler her gün bitiyor ya da bir iki tane kalıyor. 96 olsun. 96 da satılan ekmek sayısı olsun. Ondan sonra bizim bakkalın karını hesaplamamız için ne yapmamız gerekiyor? Tabi satılan ürünlerin sayısıyla fiyatlarını çarpmamız gerekiyor. Şöyle yapacağız. BK eşittir bisküvi karı olsun. Bisküvi karı kaç oluyor arkadaşlar? Bisküvi fiyatıyla bisküvi SV satılan bisküvinin sayısının çarpımı oluyor değil mi? Bunları parantez içine alıyorum. Bu BK'ya da bisküvi karı diyorum. Ben böyle bisküvi karı, bisküvi sayısı, çikolata sayısı falan uzun uzun yazmıyorum. Bunları gördüğünüz gibi kısaltıyorum. Yanlarına da yorum satırlarına buraya yazıyorum. Çünkü değişkenlere uzun isim vermek sıkıntı olmaz da yani yazarken falan karıştırırız, yanlış yazarız, bir şey olur. Çok da şey olmaz yani. Sağlıklı olmaz diyelim. BK bisküvi karı. CK yapıyorum çikolata karı için. Çikolata karı da çikolata fiyatı çarpı satılan çikolata yapıyorum. Buraya çarpı işaretimi koyuyorum. Çikolata karı yapıyorum. Ondan sonra ekmek karı eşittir. Ekmek karı için ekmek fiyatı çarpı satılan ekmek. Değil mi? Parantezimi kapatıyorum. Buraya da yorum satırında ekmek karı yazıyorum. Yanlış bir şey yaptım mı değişken isimlerini falan kontrol ediyorum. Bir sıkıntı yok. Şöyle ondan sonra bakkalın karı için toplam kar TK, toplam kar eşittir. Toplam karı TK ile ifade ettim. Toplam kar nedir? Bu elde ettiğimiz karların hepsinin toplamıdır değil mi? Toplam kar bisküvi karı artı çikolata karı artı ekmek karı. Ekmek karı. Parantezimi kapatıp buraya da toplam kar yapıyorum. Toplam kar yazıyorum. Ondan sonra ekrana nasıl yazdıracağım bunları? Print diyorum. Denden tırnağımı açıyorum. Bugün yapılan toplam kar. Şöyle iki nokta koyayım. Tırnağımı kapatayım. Boşluk virgül boşluk. Toplam kar neydi? TK. TK'mi yazıyorum. Boşluk virgül boşluk yapıyorum. TL'dir yazıyorum buraya da. Tırnağımı kapatıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Bu şekilde şimdi bunları ekrana yazdırmaya çalışacağız.
Run deyip run module diyorum. OK diyorum. Masa üstüne bunu bakkal diye kaydedelim arkadaşlar. Bugün yapılan toplam kar 954.25 liradır. Bugün bakkalımız 914 lira 25 kuruş kazanmış ekmek, çikolata ve bisküviden. Ondan sonra bunu biraz daha geliştirirsek eğer elde kalan bisküvi, elde kalan çikolata, elde kalan ekmek fiyatını nasıl bulabiliriz? Şöyle bulabiliriz. Bunları kısaltıyorum. Elde kalan bisküvi sayısı için EB yapsam, EB eldeki bisküvi olsun. EB eşittir eldeki bisküvi. Eldeki bisküviyi nasıl buluruz arkadaşlar? Toplam bisküvi sayısından satılan bisküvi sayısını çıkarırız değil mi? O yüzden toplam bisküvi sayısı BS, BS'den satılan bisküvi sayısını çıkarırız. SB. Parantez içine alırız. Şuraya da çarpımızı yazıp yorum satırında eldeki bisküvi yazıyorum. Ondan sonra eldeki çikolata için EC yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Eldeki çikolata sayısı, çikolata sayısı eksi satılan çikolata olacak. Ondan sonra yorum satırına da eldeki çikolata yazıyorum. Eldeki ekmek için EE yazıyorum. Eşittir. Eldeki ekmek de satılan ekmek, pardon, ekmek sayısı eksi satılan ekmek olacak. Parantezimi kapatıyorum. Buraya da eldeki ekmek diyorum. Bunları ekrana yazdırmak için ne yapacağız? Şöyle yapıyoruz. Elde kalan bisküvi sayısı diyorum. 2 nokta, 2 nokta koyuyorum. Tırnağı kapatıyorum. Boşluk virgül boşluk. Elde kalan bisküvi sayısı için neyi yazdırıyoruz ekrana? EB. Eldeki bisküvi. EB yazıyorum. Boşluk virgül boşluk. Dir yapıyorum. Ondan sonra tırnağı parantezi kapatıyorum. Neyse şöyle olsun. Ondan sonra şurayı kopyalayıp tekrar uzun uzun uğraşmak yerine şuraya yapıştırıyorum. Burası elde kalan artık çikolata sayısı olsun. Burası da EB değil EC olacak. Eldeki çikolata sayısı dir olsun, yine uğraşmayalım. Bunu tekrar yapıştırayım. Burada elde kalan ekmek sayısı olsun. Ekmek sayısı için burası eldeki ekmek EE olacak, dir olacak. Sıkıntı yok. Bunu tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. OK diyorum. Bakın bugün yapılan toplam kar 954.25 liradır. Elde kalan bisküvi sayısı 389'dur. Elde kalan çikolata sayısı 268'dir. Elde kalan ekmek sayısı 4'tür.
Gördüğünüz gibi programımız gayet güzel bir şekilde işledi. Türkçe karakterleri dirilere durdura pek takmıyoruz. Önemli olan matematiğimizi, işlemlerimizi güzel yaptığımızdır arkadaşlar. Bu programı uygulamayı güzel yapabilirsiniz eğer, demek ki matematiksel işlemleri falan çok iyi anlamışsınızdır demektir. Umarım anlamışsınızdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar kolay gelsin.